Selamlar arkadaşlar. Bugün size kötü bir haberle geliyorum. Minecraft videosu çekiyorduk. Yaklaşık bir buçuk, bir buçuk saatlik bir e, video çekmiştik. Fakat kayıt programım ses ayarlarını sıfırladığı için sadece görüntü var. Yani ses ve geri kalan şeyler yok. O yüzden şey yapamadık. O videoyu atamadım. Onun yerine bu videoda kısaca neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Ee, hatırlıyorsanız bu şeye gelmiştik, şey, şey görmüştük. Şeylerin ismi neydi ya? Haydut diyeyim. Haydutların sığınağını görmüştük. Biraz şey yaptıktan sonra bu sığınağa yerleşmeye karar verdik. İçeriği temizledik. İşte kapıları falan kapattık. Buralara sandıklar yaptık. İşte burada lootlarımız var. Toplu lootlarımız. Ee, şunları falan zaten şeyden almıştık hatırlıyorsanız. Onun dışında bir de şurayı yaptık. Yaptım. Enchant yapmak için yani. Öyle çok bir ilerleme yapmadık. Sadece işte gittik kale falan temizledik. Öyle eee, abartılacak bir şeyler bulmadık. Sadece böyle bir yerleşke yeri yaptık işte. Onun dışında hatırlıyorsanız iki tane elmas şey yapmıştım. Rapier yapmıştım. Bunları tekrardan eee, Mustafa'ya yaptırdım. O demirci olduğu için yaptığı şeyler bir tık daha ya artı bir özellikle geldiği için ona tekrar yaptırdım ve enchant bastım. Öyle çok şey değil zaten, güçlü değil. Aynı şekilde onlar da birkaç tane silahını falan tekrardan yaptı. Yani çok bir ilerlememiz olmadı dediğim gibi. Böyle kısa bir video da göstermek istedim size. Zaten yakında kaldığımız yerden olmasa da devam videosu gelecek. <sighs> Bu kadar. Yaptığımız şeyler bunlar yani. Onun dışında bir şey bulmadık. Neyse. Sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.